Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toilet Tower Defense oynayacağız. Ve arkadaşlar ben dün gece değişik bir unit aldım. Herkes bu uniti sever. Bakın bu Clock Spider bayağı iyi bir unit. Bunu da sizlerle deneyeceğim. Galiba alanda vuruyormuş. Arkadaşlar saatlerle saat legendary'lerimizden ikinci saat legendary. Ve arkadaşlar şu Clock Portal'daki bu Clock Factory'yi bir videomda arkadaşlar sizlerle bitireceğim. Yani sizlerle bitireceğim derken bu videodan birini seçeceğim. Ve arkadaşlar diğer videomda da sizle birlikte seçtiğim kişiyle belki de bunu bitirebiliriz. Ama arkadaşlar eğer yaparsam, çünkü yapamaya da bilirim. O yüzden iki üç video sonrasına da ertelenebilir. Ve arkadaşlar benim şu anda bakın bayağı bir Robux'um var. dokuz yüz on iki Robux'um var arkadaşlar. Ve bakın burada bir tane Clock Woman var. Sizce ne yaparım? Hadi düşünün. Tik tak tik tak. Tabii ki de alacağız. Arkadaşlar neden bu böyle şey şişko? Neyse al. Güm. Ve arkadaşlar gene bayram ediyor. Ve arkadaşlar bakın Clock Woman. Güçlerine bakalım. Clock Woman Exclusive Damage yedi yüz elliden on yedi bine çıkıyor. Cooldown Boost. Ana arkadaşlar bu boost veriyormuş. Neyse eksi ondan eksi yirmi ikiye çıkıyor. Hmm, sonra hemen range'i yirmi beşten altmışa çıkıyor. Güzel bence. Cooldown'da sıfır nokta beşten sıfır nokta beşe eşitleniyor. Hala eşit oluyor. D P S bin beş yüzden otuz dört bine f-, çıkıyor. Yani bayağı güzel sa-, bence. Bir de arkadaşlar Clock Spiderman. Tamamdır arkadaşlar. Bir de başta biz koruması için ne almalıyız? Bu arada arkadaşlar şurada Crossroad'a gideceğim falan sanmayın. Arkadaşlar buradan bir map'e gideceğim. Hangisine gideceğim diye sorarlarsa Toilet City'ye gideceğim ya. Toilet City iyi. Ve arkadaşlar biraz da iyi olsun. Çünkü hani bu booster ya. Birine boost vermeli bence. Ama kime? Tabii ki de bunu. Acaba kime versek arkadaşlar?
Bir sürü de iyi ünitimiz var ya. Neyse şunu alalım. Bit. Bu arada arkadaşlar mod ne oynayacağım derseler hard gireceğim ya. Çünkü Nightmare'de yorulmak istemiyorum. Direkten hard girip bitireceğim. Medium girecek halim yoktu. Zaten medium'u Cupid'le bitiririm ben. Dedikten sonra wave yirmi, şey yirmide ölen ben. Neyse boş verelim. Hadi yüklen. Arkadaşlar yüklenmiyor bu. Heh, geldi. Şimdi arkadaşlar ilk wave'den Santa Farm açacağız. Ya da arkadaşlar Santa'yı boş ver. İlk önce korunalım biz en iyisi. Bakın arkadaşlar bunu şuraya koyacağız. Çünkü buradan aşağı gidenlerin hepsine tam hasar atabilsin. Bakın hepsi ölüyor. Bunu buraya koyacaksınız zaten. Böyle yerlerde işe yarıyor. Hemen arkadaşlar wave geç işareti çıktığı zaman geçeceğim. Bir de arkadaşlar şurada kamera Spider ilk çıktığında, yani upgrade kamera Spider-Man ilk çıktığında, Spider-Man özellikle de, neyse o çıktığında burayı direkten bozmuştu ya. Zaten o videomu da izleyenler hatırlar. Orayı iyi bozmuştuk biz. Ana arkadaşlar bu yanıyor galiba. Bir şey olmuş buna. Evet, bir vuruş tamamdır. Şuradan hızlıca yanına booster koyacağım. Elindeki silaha bak Allah aşkına. Arkadaşlar bunun silahı böyle miydi bu? Bence başka bir silahı vardı bunun. Bu arada arkadaşlar ben bu karakterimi de küçültebildiğim kadar küçültmeye çalışıyorum ha. Arkadaşlar bu da bayağı iyi bir unit gibi gözüküyor. Aslında arkadaşlar şuraya koysam bir de böyle beş zaten maxlasam arkadaşlar bu bütün haritaya vururmuş. Çünkü arkadaşlar bu level birden neredeyse haritanın çeyreğe kadar. Hadi. Atla. Arkadaşlar altı yüz olsun direkten şunu koyacağım.
Evet. Gelir gelmez uyudu Allah aşkına. Arkadaşlar bu buna niye boost vermiyor? Yoksa şu sarı alana girmesi mi gerekiyor? E de bunun hani şey vardı? Arkadaşlar bunun hani şey vardı? sıfır nokta beşte vuruyordu. Bu bir saniyede vuruyor. bir iki falan. Kazıklandık gene. Ya da arkadaşlar bin beş yüz yapalım. Şuna bir upgrade atalım. Şarkı sözü gibi bin beş yüz yapalım. Şunu upgrade atalım. Hızlıca arkadaşlar bunlar sonsuza direkten atlayacağız. Gerek bile yok çünkü diğer bir korkuya. Ama arkadaşlar şunu niye bu kaç o kadar sürede bir vuruyor? Ya. Hadi bin beş yüz oldu. Ya hemen ünlem verdi bu da. Tamam şimdi veriyor mu? He bakın. Cooldown'ı bir saniye yirmi sekiz saniyeye düştü. Ama niye kendine boost vermiyor bu? He arkadaşlar galiba her upgrade'de daha çok güçleniyor bu cooldown'u. Ama arkadaşlar sanki birazcık daha, Allah yanlış ünit attık ya. Santa koyacağız. Upgrade. altı yüz doksan dokuzda kaldı. Olamaz. yedi yüz yapın. <laughs> Arkadaşlar üç bin vurarak şov yapıyor adam. Aslında tek başına yetermiş be bu. Bir de yanına şundan atayım. Ama arkadaşlar galiba bu videoda şey daha çok Clock Woman üzerine yapılmış bir video. Yani arkadaşlar bunu da en yakın zamanda yetiştireceğim videoda bununla da büyük bir maç girebiliriz. Nightmare falan olur. Zaten arkadaşlar bence kendisi yetiyor. Gerek yok diğer şeylere.
Cooldown sıkıntı biraz, o kadar. Alır bence ya bu wave'i. Tek başına ünitsin ama bir şey de beceremedin Allah'ım ya. Geçtiler mi gerçekten? Akılsız tuvaletleri geçirdin. Ya bunları salma he. Upgrade atmasaydım kurtaramayacaktı ama upgrade attık. Bakayım kaç istiyor. Oha. Bu da arkadaşlar aynı Cupid gibi ya. Şu. Bakın bu aynı bunun gibi ya. Uyumuş. Uykucuk. Bence bu wave'i tek başına indirir. Evet. Bir anda arkadaşlar tuvaletin bütün canını vakumlamasıyla anladım. Direkten arkadaşlar atlıyorum wave'leri çünkü alır yani. Zaten akılsız gidiyor farmlara patlıyor. Buna patlamıyor. Baksana arkadaşlar, boss tuvaleti iki saniyede öldürüyor neredeyse. Aha vakum, ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu anda on beşinci wave'de bayağı mük gidiyoruz. Ya şu arkadaşlar şu ajan tuvaletler var ya. Bu hızdan sizce arkadaşlar cat tuvalet mi daha hızlı yoksa ajan tuvalet mi daha hızlı? Ve arkadaşlar zaten direkten bu oyunu ilk çıktığından beridir oynayan Sigmalar bu sorunun cevabını tek şıkla biliyordur. Cat tuvalet her zaman daha hızlıdır çıkıyor. Çünkü arkadaşlar bakın bu bu kadarsa bunun iki katı hızında cat tuvalet. İyi ki bir yavaşlaması var, durması var yani, durabiliyor. Adam uykucu oldu, bir salın adamı be.
Hadi. İndir G-Man'i. Alıyor hadi. Ah, şurada indirirsin ama. Şimdi arkadaşlar tam boss öldüğünde wave'e atlayacağım. Yaptık. dokuz bin verince inşallah maxlanıyordur. Bakalım maxlanıyor mu? Maxlanıyor galiba. Cupid Camera Woman'la aynı maxlanma parasına sahip. Allah. Ya hadi. Uyan sana ne olur uyan. beş saniye içinde uyan. Ee, heh. Saldı en sonunda hayvan ya. Şuradan wave atlayıp upgrade atsam ne yapabilirler? Ve max. Evet. Ah be Clock Spider. Bu arada arkadaşlar diğer videomda full bununla oynayacağız. Yani full bununla Nightmare bitirebiliriz yani diğer videolarımda. Yanıma Eliz'i de alırım. Eliz zaten ne koyacağını iyi biliyordur. Eliz'in gene başrol unitler. Şu anda arkadaşlar tek koyacağım bir unit var, o da bu. Bu kendi halleder kesin. Baksana arkadaşlar, biz burada rahatça şunu yapalım, yok bunu yapalım. İstediğimiz her şeyi yapalım. Zaten arkada çalışıyor o. Tamam, bunu da hallediyoruz. Allah'ın exclusive'ı, sen ne istiyorsun bunlardan ya? Ben de son wave'e kadar bari şunları maxlayayım. Yapacak bir şey yok. Kesin bu da sıkılmıştır yani. Boş boş tık tık ateş ediyor o kadar.
Ya bu ne, large tuvalet wave oldu bu. Sadece arkadaşlar Santa'ları saymazsak sadece bir ünitle bakın medium bitiyor. Ay hard'ı bitiriyoruz işte. Tek ünitle hard'ı bitiriyorsundur ama tuvaletlere acıyorsundur çünkü kullandığın ünit. Baksana tuvaletlere tek atıyor hayvan. dokuz bin para lazım. Şunları upgrade atacağız. Dışın dışın dışın. Nereye kadar? Tahminimce bu tuvaletleri hepsini beş vuruşta indirir. Uyan. Hemen uyan. Oha, kaç tane G-Man var? Arkadaşlar bilgisayar ışığından kör oldum. Arkadaşlar şunun yanına bayağıdır gelmiyoruz Manface'in. Burada kaç tane tuvalet tuvaletin içine geçmiş be? Tamamdır, bunu da yaptık. Hemen harcayalım paraları. Mükemmel. Roket tuvalet git ya. Şimdi bunu altı bin. Bu max tamamdır. İnşallah diğer wave'de de bir altı bin yaparız. Bu arada arkadaşlar wave bitiyor mu derseniz wave bitiyor. Kolaymış wave. Hemen buna da altı bin. Şu anda arkadaşlar her wave başına hemen hesaplıyoruz. Galiba arkadaşlar her wave başına şu anlık üç bin beş yüz alıyoruz. Mükemmel. Şunu da yaparsak artık daha fazla alacağız. altı bin falan. Aga ayıp değil mi ama ya? Burada görmüyor musun adam hangi biriyle ilgilensin be abi? Hadi be arkadaşlar, challenge koyuyorum. Arkadaşlar tuvaletler şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya giderlerse bakın buraya gelirlerse arkadaşlar tuvaletler. Hatta mesafeyi kısaltıyorum arkadaşlar. Tam buraya gelirlerse biz kazanmadık, tuvaletler kazandık.
Evet, artık iki unit. Ama arkadaşlar bunlar birbirlerine boost veriyor. Evet, boosterlar ya. Bir ona veriyor, bir buna. İkisi de birbiriyle booster oldu. Ama bu hala vurmuyor. Arkadaşlar bu ve ellide bitiyordu değil mi? Evet, ellide bitiyordu. Acaba arkadaşlar şunu da koysam. Upgrade. Bunu da arkadaşlar böyle hızlıca maxlayayım. Sonra arkadaşlar ben otoyu açayım. Şöyle arkadaşlar, oyunun sesi zaten birmiş. Ya şanssızlık aga. Hatta arkadaşlar bu son bu son. Bakın bir tane attım. Bu kadar. Bir de bunu maxladıktan sonra artık full otoya geçeceğim. Bence otoda da indiririz bunları. Zaten çıkamadan ölüyorlar. Şu anda arkadaşlar wave'in bitmesini izliyoruz hep beraber. Tamamdır, full auto. Baksanıza arkadaşlar. Bunun herkes birbirine şu anda boost atıyor. Arkadaşlar burayı full şey yapabilir miyiz acaba? Hepsine bir tane upgrade.
Şimdi buna bir üç bin. Buna bir üç bin. Buna bir üç bin. Buna bir üç bin. Buna da bir üç bin. Buna. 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 Evet arkadaşlar, şu anda hepsi dokuz bin istiyor. O yüzden son wave'e kadar parayı biriktireceğiz. elliye kadar para biriktirme seyahati. Bir sürü. Hemen şöyle ettiği kadar iki tanesini maxlayalım. Son on wave. Video galiba bayağı uzun oldu. Şimdi arkadaşlar bu max, bu max. Arkadaşlar bu arada sesim gelmiyorsa, yani az geliyorsa yani bir şey diyemem arkadaşlar. Burada koskocaman Suriye ordusu kurduk yani. Tamam, buna da bir dokuz bin verelim. Sonra iki tane daha dokuz binlik verirsek zaten işimiz halloluyor. Bunu saymazsak iki tane dokuz binlik, bunu sayarsak üç tane, ne fark eder acaba? Bu wave'in sonu bir tanesini atacağız. Tamam. Şu anda son iki tane kaldı. Acaba boss gelince ne yapacak? Tamamdır. Full bunu bekliyoruz. Arkadaşlar daha ilk gelişlerinden ölüyorlar. Hatta arkadaşlar ben santaları da sileyim. Bir tane koy. Max'la. Bir tane daha koy. Bunu da yaparız herhalde. Hadi. Tamamdır, yaptık arkadaşlar. Şu anda bir unit daha koyabiliyoruz. Onu nasıl maxlayacağız acaba? Şuraya yerleştireyim bunu da. Paranın dolması bayağı uzun olacak. Ya atlasanıza şunu.
Tamam. Son bir wave kaldı zaten. Onu da yaparız inşallah. E, yaparız inşallah dediğimde böyle ne diyorsun falan demeyin arkadaşlar. Burada koskocaman Suriye ordumuz var yani. Boss hala gelmedi. Acaba boss ilk geldiğinden ölecek mi? Şu anda kafaları bile gözükmüyor neredeyse. Boss geldi mi? He he he. yirmi dakika otuz beş saniyede batırmışız. Hemen lobi. Ve arkadaşlar lobimize geldik. Arkadaşlar bir de bu videomda Clock Spider'ı kullanmadım. Yerine arkadaşlar Clock Woman'ın gücüne baktık. Bayağı da güçlü. Bence bu sefer bunu almalısınız yani. Arkadaşlar bu ayrıca booster yani. Boost'u da var bunun. Bayağı güzel bir şey. Ve arkadaşlar Clock Spider'ın bakın Clock Spider'ın şeyini merak ediyorsanız, bunun ne kadar gems alabilirim diye merak ediyorsanız hızlıca gidelim oraya. Yürümeye bile gerek yok. Dur, yanlış oldu. Küçült. Evet, hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Plaza Trade Plaza'ya ışınlanma kodu. Zaten arkadaşlar buradan lobiye nasıl gidiyorlar acaba? Ha, şuradan. Evet, mesela arkadaşlar bakıyoruz. Hemen inelim, inelim, aşağı inelim. Bakın klasik kameraman seksene alabiliyorsunuz. Bazıları abartır tabi. Bakın en uygun fiyatlara bakın bunlar. Herkes alıyor tabi, fırsat bu fırsat. Bakın bayağı ucuz. Hayvanlar zaten şunlardan almayın. Ne kadar ucuz satıyorsa ondan alın arkadaşlar. Zaten fazlaya satmıyorlar bunları da. Neyse arkadaşlar bu topluluktan da bir çıkalım. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.